Hasta önce bir kere kendisine hangi merkezde, hangi lazerle tedavi yapılacağını, nasıl bir yöntemle tedavi yapılması gerektiğini bilmeli. Doktorunu tanımalı, o doktorun deneyimini, daha önceki sonuçlarını biraz araştırmalı. Bunlar çok önemli şeyler. Ee, peki bu merkez ve doktor nasıl olmalı? Yani araştırırken hasta nelere dikkat etmeli? Bir kere bu merkezin yıllar içerisindeki deneyimini çok iyi bilmeli ve elindeki teknolojiyi bilmeli. Yani bu merkez bir kere sona ya da sona yakın teknolojileri kullanıyor olmalı. Ee, bütün aletlerinin bakımının yapıldığını kontrol etmeli. Yani son lazer bakımını üç sene önce yapılmış bir merkezde lazer olmamalı. Çünkü bu kesinlikle doğru olmayacaktır. Yani doktorun da etik, deneyimli ve kendi işine saygısı olan ve bu işi bilen biri olduğunu gene hasta biraz bence incelemeli. Ee, dediğim gibi yani birçok şeyde bir sürü şeyi araştıran bizler doktor ve e, merkez seçiminde de gerçekten araştırma yapmalıyız. Eğer değişik teknolojileri gözden geçirirsek yüzey lazer çok hızlı bir lazer türüdür. P R K, trans P R K vesaire de geçen lazerler. Çünkü bunlar direkt gözün yüzeyine uygulanan ve herhangi bir hazırlık gerektirmeyen lazerlerdir. Bir gözün aşağı yukarı toplam süresi iki üç dakikayı bulmaz bile. Hastanın odaya giriş çıkışı lazer odasına yedi sekiz dakikayı, on dakikayı geçmeyecektir. Lasik, ilasik vesaire dediğimiz o flapli yöntemlerde durum biraz daha değişiktir. Burada iki aşamalı bir yöntemdir bu. Bir tanesi gözün yüzeyinden bir flap hazırlanması, ikinci aşama o flap'in kaldırılıp gözün yüzeyine şekil verilip numaranın ortadan kaldırılması. Bu tabii ki diğerine göre biraz daha uzun bir yöntemdir ama uzunluğu neticede on dakikayı, on iki dakikayı geçmeyecektir. E, son SMILE teknolojisinde tek lazerle her şey uygulandığı için, tek bir lazerle bütün işlem bittiği için odaya hastanın giriş çıkışı yedi sekiz dakikayı geçmeyecektir. Gene lazerin uygulaması da beş dakikanın üzerinde olmayacaktır.